Yüzündeki bu yara iziyle hep alay etseler de o iz onu bir savaşçıya dönüştürecekti. Bu Franck Ribéry'nin hikayesi. O yara izi 2 yaşında geçirdiği korkunç kazadan kalmıştı. Yüzüne 100'den fazla dikiş atıldı. Ama bu yaşadığı ilk trajedi değildi. Ailesi daha bebekken onu bir manastırın kapısına bırakmıştı. Hayatı hep bir mücadeleydi ve bu iz yüzünden zorbalığa uğrayarak büyüdü. Futboldan asla vazgeçmedi. Boulogne, Alès ve Brest gibi alt lig takımlarında savaştıktan sonra Metz formasıyla üst seviyeye çıktı. Ardından yolu İstanbul'a, Galatasaray'a düştü. Taraftarın Ferrari Ribéry adını taktığı bu adam finalde Fenerbahçe'ye gol atarak kupayı kazandı. Olaylı bir ayrılıkla Marsilya'ya gidip orada bir yıldıza dönüşse de asıl yuvasını Almanya'da Bayern Münih'te bulacaktı. Orada Arjen Robben ile birlikte Robbery efsanesini yarattılar. Biri soldan, diğeri sağdan gelerek Avrupa'ya korku saldılar. Tam 12 yıl giydiği Bayern formasıyla 9 kez Almanya'yı domine etti. 425 maçta 124 gol ve 182 asist üreterek kulüp efsanelerinden biri oldu. 2013 yılı ise kariyerinin mutlak zirvesiydi. Şampiyonlar Ligi finalinde zafere giden yolu açan bu topuk pası Bayern'e o sezon tarihi üçlemeyi getirdi. Ancak o performansına rağmen Ballon d'Or'un bir skandalla ondan alınması kariyerindeki en büyük hayal kırıklığı oldu. Müslüman oldu ve Bilal Yusuf Muhammed adını aldı. Fransa ile 2006'da Dünya Kupası finali oynamış ama o kupayı da penaltılarla kaybetmişti. Bayern'e veda ederken ardında gözyaşları ve sayısız kupa bırakıyordu ama durmadı. İtalya'da önce Fiorentina ve ardından son durağı olan Salernitana'da son nefesine kadar savaşmaya devam etti. 39 yaşına geldiğinde o savaşçı vücut tamam demek zorundaydı. O yara izi hiçbir zaman zayıflığı olmadı. Aksine en büyük gücüydü. Bu pes etmeyen bir ruhun portresiydi. Adı Franck Ribéry, yüzündeki her çizginin kazandığı her zaferin bir kanıtı olduğu futbolun son büyük savaşçılarından biri. Beğenin, abone olun, bildirimleri açın ve sıradaki efsaneyi yorumlarda siz belirleyin.